Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Sizlerle birlikte Matriks kullanmayanlar için, Matriks ekranlarına ulaşamayanlar için temel Matriks ekranlarına ulaştırmaya çalışacağım güncel bir şekilde piyasa ekranları. Yani şu anda neler oluyor, neler bitiyor? Aracı kurum dağılımları, derinlik ekranları, şirketlerin teknik görüntüsü. Birlikte bunları inceleyeceğiz. Bir örnek vereyim, öyle yayına başlayacağım. Yani öncelikle bunun tabloları nasıl okuyacağız? Başlayalım öncelikle. Örneğin şirketimizi seçtiğimiz zaman derinlik ekranını buradan göreceksiniz. Seçtiğimiz şirketin en mevcut şu anda derinlik ekranlarını kaç kademede, hangi fiyatta, ne kadar lot bekleniyor bunları buradan görebilirsiniz. Aynı zamanda burada şirketimizde yaşanan para giriş çıkışı ne kadar? Burada bunu göreceksiniz. Şimdi birazdan şirketlere başlayacağız. Örnek vererek buradan ilerliyorum. Daha sonra aracı kurum dağılımı. Şu anda an itibariyle kim almış, kim satmış? Neler olmakta? Maliyeti ne kadar? İşte burada da bunu göreceksiniz. En çok alan ilk 5 kurumun ve maliyetlerini ne kadar aldığını, aynı zamanda kimin sattığını, ne kadar sattığını ve maliyetini buradan takip ediyor olacaksınız. Aracı kurum dağılımı da buradan izlenecek. Derinlik ekranları ve para giriş çıkışı. Neler olup neler bitiyor. Burası genel itibariyle o günlük durumu aktaracak. Diğer taraftan tablolarımız ise şirketlerimizdeki mevcut yapıyı gösterecek. Yani trendleri, güç durumunu ve değişiklik olup olmadığını. Pivotlar. Alttaki devam edelim grafiklerden. Pivot nedir? Pivot referans fiyattır. Yani bir şirketin yukarıya yönlü dirençlere doğru mu yoksa pivotun altındaysa desteklere doğru mu inip inmeyeceğini gösterir. Yani pivotun üstündeysek yukarıya, altındaysak aşağı doğru bir eğilimin anlamına geleceğini gösterir. Pivot rakamını bu şekilde özetleyebiliriz. Pivot rakamlarımız burada yazılı. Ve pivot rakamımızın üstündeysek res diye ifade ettiğimiz dirençlere, Altındaysak da desteklere haftalık bazda takip edeceğimiz direnç ve destekler. Ay boyunca izleyeceğimiz pivotun üstünde ise fiyat budur. Aylık pivot noktası. Yani demek ki dirençler ve destekler bunlardır diye ifade edebiliriz. Borsa eğitimlerimizde zaten bunların detaylarını, bunların nasıl okunması gerektiğini bir saat boyunca anlatmıştım. Ardından sol tarafa geçiyoruz. Kısa vadeli hareketli ortalamalar bu fiyatların üstünde kapatıp kalması lazım ki kısa vade pozitif olsun. 50 ve 100 günlük ortalamaları orta vadeli, 200 günlüğü ise uzun vadeli nokta olarak kabul ediyoruz. RSI değerimiz güç, her zaman 50 değerin üstünde istikrar sağlamasını isteriz ki referans değerinin üstünde olsun ve güçlü bir şekilde şirketimiz eğilimini göstersin. Trend göstergemizde şirketin trendlerinin hangi fiyattan izlenmesi en önemli noktasının neresi olduğunu bizlere gösterir. Böylelikle bir şirkete geçip yapıp başladığımızda işte her şeyi buradan hem görmüş olacaksınız. Hem genel itibariyle şirketin yön tayinini yapacaksınız teknik manada matematiksel referans indikatör ve osilatör göre matris ekranlarından, hem de bugün ne olup ne bittiğini görmüş olacaksınız. Önce bir bunun nasıl okunması gerektiğini anlatmam gerektiğini düşündüğüm için önce bunu aktardım. Şimdi gelin başlıyoruz. Hoş geldiniz. Devam edelim birlikte. Matrix kullanmayanlar için öğlen saatlerinde şirketlerin şöyle derinlik ekranlarını, AKD, para girişi ve teknik verilerini aktarmak istiyorum. Başlayalım. Hızlı hızlı ilerleyeceğim. Zaten nasipse bu akşam detaylı bir şekilde hepsini tek tek değerlendireceğiz. Kapanışlarla birlikte bilginize başlayalım. Şişecam fabrikaları şu anda yine negatif olmaya devam ediyoruz. Para çıkışıyla başladık yeni işlem gününe de. Geçen haftayı da biliyorsunuz ki iyi kapatmadık. Gelen bilanço etkisiyle 52'nin altındaydık ve 52'nin altında kaldıkça da düşer, geri çekilir diye anlatıyoruz. 46.500'ler var, 45.300'ler var, 44.50'ler var. Hem düşebilir hem zaman kaybettirebilir, baskı sürebilir diye anlatıyoruz. Bu yüzden ben yeni işlem gününe 24 Haziran Pazartesi günü iyi başlamadığımızı, öğlen saatlerinde iyi bir görüntü olmadığını, 52'nin altında kaldıkça baskının süreceğini düşünmekteyiz. Bilginize mevcut AKD ve derinlik ekranları zaten şu anda karşınızda, merak edenler için bilgiler bu şekilde. Aselsan'ımız o da aynı şekilde bir türlü Şubat ayının sonundan beri biliyorsunuz ki 63.500 64.300 bölgesini kıramıyor, aşamıyor, geçemiyor. Aşıp geçemediği için de baskı sürüyor. Bu baskı da hep bizi eritiyor. Ne diyoruz? Teknik güzel. 50 kırılmadı. 52.500, 53'ün trendlerine devam ediyor. Arada 56.500, 57.300 var. Güzel. Hepsinin üstündeyiz. Herhangi bir sıkıntı yok ama eritiyor. Ne demektir eritmek? Hep aynı fiyatta gidiyor. Yani Şubat sonundan beri bir türlü bu rakamlar aşılamıyor. Bu yüzden bu haftada 24 Haziran haftasına da birlikte hem iyi başlayamıyoruz hem ciddi bir para çıkışı var. Ortalamanın üstünde. Algoritmik, robotik işlem yapan BOFA ve Yapı Kredi'de öğlen saatlerini satıyor şu anda. Zaten iyi değiliz. Bir de AKD iyi değil. Para çıkışı da var. Uğraştıracak 24 Haziran'da da birlikte konumuz 64.300'ü kırıp kırmayacağımız olacak bilginize. Ve Petkim.
Bir türlü bu bilanço geldiğinden beri bilanço iyi değildi. Bunu o zaman da söyledim. Negatif bilanço gönderdi. Ve şirket yerle bir oldu biliyorsunuz ki gitti 24'ten 18'lere kadar indi. Ve bilanço sonrasında toparlanmalar şimdi başladı. İşte yavaş yavaş güçlenmeye çabalıyor şirket. Ve 22.50 odaklıyız. Sizlerle birlikte Nisan'dan beri daha da telafiler gelecektir. Ama 22.50 önemlidir diyoruz. Yine bugün eksi başladık. Bugün BOFA, Yapı Kredi bakın Petkim'de satıyor. Para çıkışları ortalamanın üstünde Petkim'de. İyi değil. Yeni işlem gününe iyi başlayamadık maalesef. Öğlen saatlerinde için konuşursak eğer. Bu da hala bizim bu 24 Haziran'da da 22.50 bölgesini kırmakla mücadele edeceğimiz, uğraşacağımız anlamına geliyor bilginize. Bu 22.50 rakamı aşılmadıkça da hep baskı sürecek, tahta aşağı doğru geri çekilecek diye özetleyebiliriz. Ve Tüpraş Mayıs'tan beri hedefe geldiğini, 200 liradan beri artık düşeceğini ve artık satış noktasına geldiğini anlatıyoruz. Mayıs'tan beri düşeceğini, Haziran'da düşüşlerin devam edeceğini anlatmıştık. Tüpraş tarafında konu birlikte Temmuz ayına tabii kalacak. Şirket tarafında 176 ve 182 bölgesini izliyor olacağız. Eğer 176-182 bölgesinin üstünde istikrar sağlamayı başarır ve bunların üstüne çıkarsak evet diyeceğiz. Yani Tüpraş hakikaten artık başlıyor. Bir kez daha baskıyı ortadan kaldıracak, düşüşler durdu, toparlanacak diye ifade edeceğiz. Bugün diğer şirketlere nazaran kıyasla güzel bir para girişi var. Şu an Borsa İstanbul'da en çok para girişinin yaşandığı şirketlerden bir tanesi Tüpraş. Bunu ifade edebiliriz. BOFA, Yapı Kredi bugün alım tarafında gözüküyor. Satışlar dağınık. AKD güzel, para girişi güzel. Ben Tüpraş'ta tepkiler geleceğini düşünmekteyim. 176, 182'ye doğru bu hafta. Ama önemli olan konu 24 Haziran haftası ve bundan sonraki süreç için 176 üstünde kalan, 182 üstünde istikrar sağlayan bir Tüpraş görmektir. Bunu görürsek eğer şirketin değiştiğini, artık başlayacağını ifade ediyor olacağımızı unutmayalım bilginize. Zaten akşama tek tek nedenleriyle detaylı bir şekilde teknik analizleri paylaşacağım. Öğlen saatlerinde şirketlerinizin Matrix ekranlarını ulaştırmak istedim. Bir sonraki videomuzda akşama tekrar nasipse detaylı şekilde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Şimdi öğlen saatlerindeyiz ve Matrix kullanmayanlar için öğlen saatlerinde yeni işlem gününe 24 Haziran'da başlarken son durum nedir? Sasa. Bugün %3'lük artıda başlıyoruz. 40 milyonluk güzel bir para girişi var. BOFA, Garanti, Yapı Kredi alımlarda gözüküyor. Satışlar ise dağınık gözüküyor. Bu yüzden AKD güzel. Para girişi pazartesi günü için, sabah saatleri için baktığımızda da iyi başlamıştır şirket. Öğlendeyiz, saatler 1.30 iyi gidiyor. Konu biliyorsunuz ki zaten akşama tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım nedenleriyle grafikler üzerinde. Ama konu bu hafta 46.50 üzerine atıp 50-51'e gider mi? Konu bu olacak. Yani 24 Haziran haftasının konusu budur. Özellikle Temmuz ayına başlarken ise 50-51'in üzerine atabilecek miyiz olacak. Bu yüzden teknik rakamlarımızı zaten biliyorsunuz. Değiştirmeyeceğiz. 46-50 üzerinde bu hafta yerleşen ve 50-51'e giden Sasa Polyester görür müyüz görmez miyiz? Bu haftanın tartışma konusu bu olacağını değerlendireceğiz bilginize. Eğer Sasa bu hafta bunu yaparsa ve Temmuz'a bu fiyatlarla girerse önümüzdeki dönemde farklı bir sayfa Temmuz sonrasında çünkü açılabilir. Ama derseniz ki 46-50 kırılamazsa bir beklentiye girmeyeceğiz. Yeni şirket geri çekilecek. 6-7 aydan beri aşılamıyor sonuçta burası. Aşılamadıkça da geri çekiliyor. Yine deniyor, bakalım aşabilecek mi göreceğiz. Sektaş tarafında ise bir beklentimiz zaten yok. 14.50-15 rakamının üstünde atmadığı müddetçe şirketteki düşüşün durmayacağını ifade edeceğiz. Şirketimizin 13 lira 70 kuruşun üstüne atmadıkça da bu hafta çöküşün durmayacağını anlatacağız. Yani 13.70 çöküşün durması, 14.50 15 düşüşün durması için gerekli olan rakamlardır. Bunu unutmayalım. Bu yüzden bu fiyatları izleyeceğiz. Bunlar olmadıkça şirket geri çekilebilir, satış yiyebilir, baskılar hala daha da devam edebilir. Çünkü hem teknik hem temel negatif şirkette. Bu da 13 lira hedef 1, 12.60, 12.80 hedef 2 olmaya devam edecektir anlamına geliyor. Bu yüzden bize en az bu hafta 13.70 lazım ki bu çöküş dursun. Riskleri aşağıdan biraz daha yukarı yönlü bir tepkiye doğru yükseltebilelim. Bakalım, takip ediyoruz. Ben çok iyi başladığımızı, geçen hafta da iyi kapatmadığımızı ifade ediyorum. Bu hafta da pek bir eğilim olur mu? Zor gözüküyor. 13.70 üstüne atmadığı sürece. Gübre fabrikaları. Burada ise ufak tefek tepkiler gelebilir. 135 rakamı aşağıya patlamadığı müddetçe 24 Haziran haftası artık itibariyle 135-137 desteğini izleyerek tepki bekleyeceğiz. Bu tepki eğilimleri bizlere yukarı yönlü eğilimler getirebilir. Yani nereye doğru derseniz 152'ye doğru, 165'e doğru, 177'ye doğru. Yani eski fiyatlara doğru her zaman gübre fabrikalarında tepkiler, ataklar, işte ufak tefek yükseliş yönlü eğilimler bekliyor olacağımızı söyleyebiliriz. Bu yüzden ben gübre fabrikalarında bu haftada odak noktamızı yine 135-137'de aman aşağı kırılmasın diyerek, asla bu noktanın aşağı patlaması gerektiğini ifade ederek şirketin yukarı yönlü yine ufak tefek tepkiler yapma olasılığının var olduğunu düşünmekteyim. 152, 165 ve 177 diye yukarı yönlü tepkiler gelebilir bilginize diye özetleyebiliriz. Zaten akşama birlikte daha detaylı bir şekilde tek tek şirketleri analiz edeceğiz ve grafikler üzerinde nedenleriyle paylaşacağız. Bu yüzden şirketlerinizin şu anda mevcut AKD'leri, para giriş çıkışları ve bu hafta izlenmesi gereken özet verileri bu şekilde diye ifade edebiliriz bilginize.
Ve Miatek ile devam edelim. 24 Haziran Pazartesi yeni haftaya birlikte başlıyoruz ve bu yükselişler güzel geliyor. Cuma günü güzel ataklar geldi. Biliyorsunuz ki 62'li fiyatlara kadar gitmeyi başardık. Ve şimdi konu tam da şirket Cuma günü 62 kapattı hatta, hatırlayın. Ve artık konu yerleşme. Yani 62 fiyatı değişti mi diye soran varsa değişmeyecek. Tek konu şu olacak, bakın değişim şu olacak. Nasıl ki ben size hep anlattım. Bu şirket 48 iken anlattım. Bu şirket gider, tepki yapar. Bilanço güzel geldi. Her şey güzel. Temel de güzel şirkette. Bu şirket 62'ye kadar gider. Ama ondan sonrası önemlidir diye anlattım. Hatırlayın bilanço döneminde yaptığımız analizlere tavan tavan gitti. 62'ye ulaşıp kıramadı, geri çekildi. Şimdi yine 62 fiyatını izleyeceğiz. Ama ne diyoruz? Bu hafta saatler şu anda 1.30, 24 Haziran Pazartesi öğlen. Ve güzel bir para atak var şirkette. Tabii para girişi olsa daha iyi olacaktı ama güzel bir atak var. Bu atağı sürdürmek lazım. Nasıl? Yine 62 fiyatını izleyeceğiz. Ama geçen hafta ne dedik? 62 kırar mı kırmaz mı? Şimdi ne anlatıyoruz? 62'yi kırmaya başlıyor. Üstünde kalalım diyeceğiz. Yani geçen hafta kıralım diye anlattığımız fiyatın üstünde biz bu hafta kalmayı takip edeceğiz. Bu kadar basit. Fiyat değişmeyecek. Yalnızca kıralım değil, kalalım diyeceğiz. Bu kadar basit. 24 Haziran haftasında bu işi kıvırır ve Temmuz ayına 62'lerin üstünde kapanışlar yaparak giren bir Miatek görürsek bu hakikaten iyi olacak. Hedef 1, hedef 2, hedef 3, hedef 4 yukarı yönlü başlayacağız konuşmaya. Akşam hedefleri, teknik bağını, grafikleri nedenleriyle anlatacağım nasipse. Akşam yine izlersiniz ama şimdilik dediğim gibi bence bu hafta iyi başlıyoruz. Bir de para girişine dönersek daha iyi bence olur. AK'de çok çünkü güçlü gözükmüyor. Para girişi çok güçlü gözükmüyor, bir atak var ama biraz daha güçlü bir AK'de, biraz daha güçlü para girişi de olursa daha da iyi olacaktır bilginize. Agrotek tarafında ise şirketimiz bugün Miatek'in tersine düşüşlerle başladı. Orada ise çok ciddi bir sıkıntı var. Bugün öğlen saatlerindeyiz ve pastanın %61'ini Bank of America satıyor. BOFA 3.3 milyon lotla baskılıyor şirketi. Alımlar dağınık gözüküyor hala, satışlar toplu gözüküyor. Para çıkışı da ortalamanın üstünde 20 milyon TL iyi değil. Yani şu anda şirket %4 eksiyle 24 Haziran Pazartesi'ye bir kez daha başlıyoruz. Ama ben ne anlatıyorum? 28 Mayıs Salı gününden beri hatırlarsanız ki bu şirket artık 16.65 altında kalmadan 17.30 üzerinde istikrar sağlamalı. Var mı? Yok. Cuma günü var mıydı? Yok. Bu sabah kaçı test etti? 17.30'u. Bak hep anlattığımız fiyatlar. Var mı? Yine yok. Fiyat ne kadar? Öğlen saatlerinde yine 16.50. Gitmek isteyen, güçlenmek isteyen, performansı, önü, yönü, yukarı yönü açık olmanı isteyen şirket düşmez sevgili dostlar. Tahtayı tutarlar. Bu şirket hep aşağı yönlü bir yön arayışında. Ben hala Agrotek'i maalesef bir türlü, evet kimi zaman hareketler geliyor, değişim için ataklar yapıyor ama istikrara kavuşmuyor. Ben diyorum ki her zaman istikrarın, disiplinin olmadığı yerde bir şey sakın beklemeyin. Bu ne olursa olsun, nerede olursa olsun, sadece hisse senedi değil, borsa değil, nerede istikrar, disiplin yok, sakın bir şey bekleme.
O yüzden baktığımızda bunu görmediğimiz için 16.65, 17.300 yok, 19.300 yok. Evet, baskı bitsin, toparlan başlasın. Bunlar olmadığı için de bu şirketteki bu oyun, bu baskı sürecek diye ifade ediyor olacağız bilginize. Yine aynı şekilde Doğuş. Doğuş tarafında ise baktığımızda 276-282 bölgesini izleyeceğimizi anlatmıştım sizlere, biliyorsunuz ki. Doğuş'un işi bitti teknik manada diye değerlendirici kap etkisiyle Citibank, Deutsche Bank satışı. Ardından gelen biliyorsunuz ki kap etkisiyle düştü. Tam acaba toparlar mı, bak güçleniyor, 300'den üstüne çıkıyor mu derken bir kap daha geldi. Yani bizden bağımsız bilanço gönderdi. Finansal tablolara baktık ki güzel değil. Bilanço beğenilmedi. Bir kez daha düştü. İyice bozuldu şirket. O yüzden Citibank, Deutsche Bank üstüne kap, sonra bir bilanço derken iyice tahta yerle bir oldu. Ve şu anda da negatif olmaya devam ediyor. Bu haftada konumuz 282 rakamının üzerine gel, düzeltme 286, 296 gibi bölgelerin üzerinde istikrar arayışında olacağımız bir doğuş görmek üzerine olacak. O yüzden söyledim, şirket illa düşecek diye bir şey yok. Baskılanacak, zaman kaybettirecek, uğraştıracak bundan sonra dememin nedeni buydu. Bak yerine sayıyor. Endeks 9900'den 10.700'e kadar yükselmeyi başardı. Doğuş ise yerinde sayıyor. Bundan sonra da 286 üstüne atmadan düşüş durmaz. 296 üstüne çıkmadan da baskı bitmez, haberiniz olsun. Uğraştırır. Bugün de satışlar toplu, para çıkışı da yüksek. Maalesef %2 düşüyoruz. İyi başlamadık yeni haftaya, bilginize 286, 296 fiyatını izleyeceğiz diye özetleyebiliriz. Hoş geldiniz. Gelen yorum, soru ve istekler üzerine 2024 yılında da birlikte yeni oynatma listeleri, yeni konu başlıkları ile şu anda mevcut 10.000 videomuzun üzerine yeni eklemeler yapmaya, her geçen gün yeni yayınlarla gelen sorularınıza cevaplar bulmaya devam edeceğiz. Şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman genel itibariyle her gün şirketleri güncel tutmaya, sürekli şirketlerin teknik analizlerini paylaşarak mevcut fiyat değişimlerini teknik manada değerlendirerek şirketlerin yön tayinlerini yapmaya çalışıyoruz. Bunların dışında ise birçok konu başlığı altında kanalımıza girdiğinizde, oynatma listelerine ulaştığınızda farklı farklı konu başlıkları altında 10.000'den fazla videomuzun toplandığını görürsünüz. Konu başlıkları altında ilerliyoruz. Her gün yaklaşık 20 farklı video yayınlıyoruz. Günde en az 2-3 saatlik yayın biliyorsunuz ki yapmaktayız ve hepsi konu başlıkları altında özet, toplu bir şekilde bulunmakta. Neyi arıyorsanız o şekilde buradan bulabilirsiniz. Temettü portföyü kurmak istiyorsunuz. Temettücülükle alakalı bir soru işaretiniz mi var? Buraya girdiğinizde bu 4 farklı videoyu izlediğiniz zaman bütün sorularınıza şirkete kadar hangi senet toplanır, nasıl ilerlenmeli yaklaşık 4 saat boyunca burada izliyorsunuz. Ya da başka bir sorunuz var. Yan tahtaya portföy kurmak istiyorsunuz. Yan tahtaya portföy kurarken hangi senetler olabilir ve nelere dikkat etmelisiniz? Burada 5 farklı video var. Hangi şirketlerde bedelsiz bekleniyor? Hangi şirketlerde bedelli bekleniyor? Hangi şirketi alırken bunlara dikkat etmelisiniz? Örneğin burada başka bir konu başlığımız var. Mükemmel şirketler hangileri? Skor tablosu. Özel hazırlamış olduğumuz tablolar ile mesela buradan aynı zamanda bu şirketlerin yayınına ulaşmış oluyorsunuz. En borçlu şirketler, en borçsuz şirketler, En güçlü şirketler yine aynı zamanda özel taramalar altında bunları görmüş oluyorsunuz. Her gün paylaştığımız, kendi yazmış olduğumuz özel algoritmalarımız var. Ve bu özel algoritmalarımız ile günlük, günübirlik, saatlik, haftalık, aylık, orta ve uzun vadeli teknik manada çok ciddi düşmüş ve dönmesi gereken ya da artık dönüş beklediğimiz şirketleri tespit ediyoruz. Bunları teknik analiz odaklı yapıyoruz. Yani temel analiz anlamında zaten 2024 portföyümüz 17 farklı video ile şu anda 18 saatlik toplam bir yayın ile 3 aydan beri anlatıyorum. 2024 yılında neler yaşanacak, neler yapacağız, nelere dikkat etmeliyiz, borsa beklentimiz ne olacak, senetlerimiz ne olacak, altın, gümüş, Brent'te, dolarda bunlar olurken neler bekleyeceğiz, hangi fonlar öne çıkabilir önümüzdeki süreçte, bunları da anlatıyoruz. İşte dediğim gibi o kadar çok konu başlıkları söz konusu ki yalnızca sizlerin teknik analiz anlamında her gün paylaşmış olduğumuz senetlerin dışında diğer her bir borsacının, her bir yatırımcının aradığı her türlü soruya buradan cevaplar bulabilirsiniz. Özellikle en güncel olarak da birlikte 2024 portföyünüzdeki artık tespit ettiğimiz senetlerin artık hikayesini, bilançolarını tespit ederek de aynı zamanda yeni bir oynatma serisiyle de girişimizi yaptık. Her şirketin artık hikayesini de aynı zamanda anlatacağız. Bilançosu, mali yapısı, ettiği eder ne, iyi midir kötü müdür, bu şirketin avantajı dezavantajı nedir, yatırım yapılır mı yapılmaz mı, yapılırsa hangi fiyatlardan toplanmalı, hangi fiyatlardan realizasyon yapılmalı, nereye kadar gidebilir, ne zaman hareket başlayabilir, bunların hepsinin cevaplarını vermeye devam ediyoruz. Dediğim gibi burada kanalımıza girdiğiniz zaman sadece teknik analizlerimiz yok. Her türlü temel analizden borsa eğitimine, teknik manada Borsa İstanbul yol haritasından tutun, piyasadaki gündem neler olacak? Mesela en son ne anlattık? Asgari ücretin %50'lik artmasıyla birlikte yeni yıla girdik. Bunun etkileri makro anlamda hem Borsa İstanbul'a birçok soru vardı. Hem bunları tek tek cevapladım hem de aynı zamanda neler yaşanacak, neler beklenecek makro anlamda. Şimdi birlikte faizlerin artmasını aynı zamanda değerlendirmekteyiz. Faizler artarsa hangileri pozitif etkilenecek, hangi sektörler negatif etkilenecek? Borsa İstanbul nasıl bir performans gösterebilir? Bunları anlatmaya devam ediyoruz. Bunların hepsi kanalımızda işte piyasada bekleyen riskler gündem, borsa analizleri ve portföy kurmak üzerine adlı yayınlarımızın içerisinde var. Seçimler yaklaşıyor. Seçimlerde genelde Borsa İstanbul neler yapıyor? Bunları hepsini anlatıyoruz. Anlatmakla bitmeyen yayın serimiz var. Diyorum ya 10.000 tane video yükledik biz bugüne kadarki süreçte. Bir yıldan beri bunlar oldu. Bir yıldan beri 10.000 farklı video birlikte yükledik ve bir yıldan beri bu oynatma listelerini tek tek birlikte oluşturduk ve bu senede nasipse birlikte bunlara devam edeceğiz sevgili dostlar. Anlatmakla bitmez. Yani ben yarım saat, bir saat boyunca da bu yayını sürdürebilirim. Hangi konu başlığının ne kadar önemli olduğunu, bir borsacı için, bir yatırımcı için ne kadar önem arz ettiğini videoların her bir çünkü konu başlığı içinde binlerce bilgi var. Yüzlerce bilgi var. Hepsi çok önemli. Yani hepsinin izlenmesi lazım aslında, öyle söyleyebilirim. Yani bugüne kadarki süreçte baktığımızda 2024 portföy kurmak. Bakın bu 18 saatlik videoyu izlerseniz eğer 2024 yılında ne yapılıp ne yapılmaması gerektiğini, nasıl bir tercihte bulunmanız gerektiğini her türlü A'dan Z'ye cevaplar bulursunuz. Ama oturup ajandanızı alıp dinleyip net bir şekilde not alıp en sonunda kendi kararınızı kendiniz vermeniz gerekecek. Yani bunları dikkatli bir şekilde dinlemelisiniz. Tek tek, çünkü hepsi birbirine bağlantılı. 18 saat boyunca bunu anlattım sadece 2024 üzerine. Diyorum ya, sadece borsa eğitimlerimiz şu anda söz konusu ve borsa eğitimlerimiz toplamda 24 saate geçti ve her hafta büyümeye devam ediyor. Başladığınız zaman izleseniz tam bir gün sürüyor eğitimlerin bitmesi. Temel analizlerimiz sadece bu yayınlara 44 farklı şirketin hikayesini anlattım 6 aydan beri. Bunlar uzun uzun anlattığımız yaklaşık yarım saat süren yayınlar. Burada artık 30 saate yaklaştık. Yani bunları izleyip şirketlere tek tek not almaya kalksanız dediğim gibi çok uzun bir süreç sizin için var. Tek tek başlayıp sıfırdan ilerlemek isteyenler için kanalımız 10.000 farklı video çeşitliliğiyle farklı farklı konu başlıkları ile dediğim gibi her yatırımcı için hala çok ciddi önem arz etmeye ve her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bu yüzden teknik analizlerin dışında diğer yayınlara işte ulaşmak için oynatma listelerine girebilirsiniz. Buraya girdiğiniz zaman her türlü soruya cevaplar bulabilirsiniz diyelim. Evet, videomuzun sonuna geldik. Sorular olduğu için teknik analizlerin dışındaki yayınlara nasıl ulaşılacağı ve aynı zamanda bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Twitter hesabımız üzerinden de bütün paylaşımlarımızı eş zamanlı paylaşmaktayız. Yine oradan da bizi takip edebilirsiniz diyelim. Varsa özel bir sorunuz bunların dışında ya da başka bir soru işaretiniz aklınızda kalan her türlü konuyu kanalımızdaki her videonun altına yorum yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İzninizle benden bu kadar. Bu yeni yılda da 2024 yılında birlikte bol kazançlı, güzel, mutlu bir yıl geçirmeyi ve kanalımıza yeni oynatma listeleriyle yeni içerikler eklemeyi planlıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.